hak herkese. Evet efendim. Yusuf bugün kuyudan çıkmış. Yalan. Yunus bugün balık karnından çıkmış. Yalan. Zekeriya bugün kurtulmuş. Bilmem ne olmuş. Yalan. Hatta Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem bugün doğmuş. Yalan. 17 Rebiyul evvelde doğdu veya 12. Daha var. Bugün sürme çekenin gözü ağrımazmış 40 gün. Yalan. Bugün azukasını, evinin zahiresini getiren, tevsiye veren, evinde ziyafetler veren kişinin bir yıl yokluk yüzü görmezmiş o kişi. Yalan. Men kezibe aleyye müteammiden bile bile benim, benim hakkımda bana isnat eden yalanı söyleyen fel yetebevve mak'adehu minennâr cehennemde oturacağı yeri şimdiden hazırlasın buyuruyor Resulullah. Bunları kim uydurdu? Ehli beyti sevmeyenler. Ziyareti Aşura'da okuduk. Hâzâ yevmün ferihat beni ümeyyete bi katlihim el Hüseyin aleyhisselam. Hâzâ yevmün teberreket bihi beni ümeyyete bi katlihim el Hüseyin aleyhisselam. Bugün birbirlerini tebrik ettiler beni ümeyye. İmam Hüseyin aleyhisselamı öldürdük diye. Bugün ferahlandılar İmam Hüseyin Aleyhisselam'ı öldürdük diye. Evet. Ve onun için bugüne mübarek gündendi. Ta ki bugünün musibeti, bugünün matemi bilinmesin. Efendi ne diyorsun sen matem İslam'da yok. Bu da yalan. Bu da yalan. Resulullah'ın ciğer faresi İbrahim vefat etmişti. Hz. Rasulullah sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem İbrahim'i yıkıyor ve gözlerinden bela bağranı gibi göz yaşı döküyordu. Ve buyuruyordu ki el aynü tedme'u göz ağlar. vel kalbü tehzenü kad üzünlenir ve inna le musamune bike ya İbrahim biz senin musibetine uğradık ey oğlum İbrahim. Rasulullah İbrahim'e ağladı. Mahdumu kerimi Hüseyin neydi, Hüseyin neydi? Bir gün hutbe okuyordu. Hutbe okurken böyleydi minberde bil ateş bir İmam Hüseyin Aleyhisselam balaca balı küçük geldiler yarı yolda düştüler hutbelerini kestiler indiler İmam Hüseyin Aleyhisselam'ın aldılar kucağına ağlamasını dindirdiler beraber çıkardılar hutbeye ve buyurdular Hüseyin'ün minni ve ene min Hüseyin ahabballahu men ahadda Hüseyna. Hüseyin bendendir ben Hüseyin derim Allah Hüseyin'i sever sevsin Evet efendim yayınladık. Bundan, bundan, bundan. Siz